Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sezonun sonunu getirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana ödüllerimi gösteriyor. Arkadaşlar ben bazı işlerini kastım için bana bu sezon Omega Kupa kutusunu verdi. Omega Kupa kutusunda arkadaşlar garanti destansı bir kostüm. Şansımıza bağlı olarak gizemli bir kostüm de çıkabiliyor. Bropes'i tamamlamıştık zaten. Aşamada da bronz düşmüşüz. Baya kötü bitirmişiz aşamalı. Hiç kasmıyorum. Aslında kasmam gerekiyor. Ve arkadaşlar dükkanda da bana 8 tane star hediyesi ve bir tane efsanevi star hediyesi var. Üstüne arkadaşlar bir de Sorun kostümü var. Baya bir şey var. Yeni sezon gelmiş. Yeni sezona bakacağız. Yeni gelen karaktere bakacağız. Aslında karakteri daha erken de bakabilirdik. Neyse ben çok uzatmayacağım. Omega kutumuz geldi arkadaşlar. Kıpkırmızı bir SS'ini almamız gerekiyor bence. Allah. Ses var. Dur ses git. Heh, şimdi oldu arkadaşlar, tıklıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir bilgi var. En az bana 16 tık veriyor. Umarım 25 verir. Arkadaşlar 20 verdi, şanslıyız. 16 da verebilirdi. Mücevher, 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 mücevher. Tıkla. Arkadaşlar 11'de şey oldu, yandı. Lan çok şanslıyız. Arkadaşlar tıkladım. Nita'nın hiç kostüm yoktu. Nita'ya kostüm. Aa, Lola'ymış bu. Arkadaşlar ben... Aa, bir tane daha yanıyor. <laughs> Bir tane daha yanıyor arkadaşlar. Kaçak Lola çıktı. Yeni şimdi seç dedik. Arkadaşlar zalim Bibi çıktı. Lanetli Bibi çıktı. Oha. Arkadaşlar hadi bir kere daha yan, yüzsüz gibi yanmasını isteyeceğiz. Hadi lan. Bir kere daha. Arkadaşlar bir kere daha yanmıyor. İki tane kostüm verdi bize. Kime verdi? Bir tane arkadaşlar kaçak Lola verdi. Bir de arkadaşlar kara korsan Bibi verdi. Çok şanslıyız arkadaşlar. Mükemmel ötesi şanslıyız. Hemen bir kostümlere gidelim. Gizemli kostüm çıktı mı bize? Önce bir Bibi'yi kontrol edelim arkadaşlar. Bibi neredesin? Bibi burada arkadaşlar. Bu kostüm destansıymış. Yok. Karakter destansı. Ben şimdi nasıl bulacağım? Haydi arkadaşlar ben şimdi bu destansı mı? Lanetli herhalde bu 150 taş, bakarız oradan ya. Hatta gelin şuradan bakalım arkadaşlar. Ve burada bizim ödüllerimiz daha var. Hemen arkadaşlar bir dakika, sizden biraz süre çalıyorum. Hemen şuradan Bibi'yi bulalım. Bibi neredesin? Bulmak aslında biraz uzun sürüyor. Bir X alırım eğer bulamazsam. Arkadaşlar önce Lola'yı buldum. Lola burada, kaçak Lola. Kaçak Lola destansı kostümmüş. Hayır.
Say hello to my little
Heh, kaçak Lola. Aa, Kitsuna. Kitsuna ile karıştırdım bir an. Destansı bir kostümmüş. Bibi'ye bakalım. Kör gözüm görebilse arkadaşlar. Feng'in Fangarden kostümünü almıştık. Neredesin hacım? Heh, burada arkadaşlar. Geliyorum. Zalim Bibi gizemli mi? Ya bu da destansıymış ya. Bu da destansıymış ki şansımıza gizem çıkmadı arkadaşlar. Bibi'de bir ton kostümümüz var. Ama daha iyi. Hiç olmasa tek bir kostüm çıkmadı. Tek bir kostüm de çıkabilirdi. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Aa, Star vardı. O, acaba onun süresi mi doldu? Allah Allah. Arkadaşlar buraya tıkladım. Surge'un efsanevi kostümü bu ne? Çok merak ediyorum. Oyuncak hikayesinden geldi. Bir sürü pini geldi. Harika ötesi. Arkadaşlar benim bir tane efsanevi Star hediyem vardı.
Şu an onu arıyorum. Sezon bitti diye gitti mi? Arkadaşlar sezon bitti diye gitmiş sanırım. Hayda, benim efsanevi kostümüm vardı. Arkadaşlar boşu boşuna gitmiş sanırım. Neyse şimdi bir yan hesaba geçelim. Allah Allah, ben ona bakarım. Eğer arkadaşlar yeni diyor. Aa, gizemli karakteri açabiliriz. Gerek yok arkadaşlar. Biz yan hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, yan hesap sayesinde bitti ve çok kötü bir kutu açacağız. Kostüm çıkacak sanırım garanti. Kaç yazdı? 3 yazdı. Bir şey çıktı. Ulan Gaz'da kostüm vardı zaten ya. Başka bir şey verseydin keşke. Arkadaşlar burada hiçbir şeyim çıkmadı. Buraya geliyorum. Burada Surge'un kostümü var. Surge'ümüzde kasmamız gerekiyor. Bir bakalım burada arkadaşlar Surge kostümü hangi derdi? Bir ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar bir tane efsanevi Star Hediyesi ödülümüz vardı ya. Biz onu kaybettik. Niye öyle oldu? Vallahi arkadaşlar biraz üzüldüm. Efsanevi Star hediyem vardı. Ben bir ona bakacağım. Bakalım arkadaşlar Surge ne olarak geçiyor? Efsanevi bir kostüm olarak geçiyormuş. Hesabımızın ilk efsanevi kostümü de arkadaşlar. Surge ışık yılı oldu. Çok güzel bir kostüm. Harika ötesi bir kostüm. Bakıyorum arkadaşlar, bir hemen bir yan hesaba geçelim. Bakalım yapmamız gereken bir şey var mı? Yanlış hesaba geçtim ya.